Gerçekten bir bira fabrikası ve toplumun biraya teşvik edildiği bir dönem söz konusu. Bununla ilgili bira fabrikasının açılışında çekilmiş bir fotoğraf vardı. Bu fotoğrafta kendisi önünde birayla, İsmet İnönü önünde birayla oturuyor. Bir karede de kucağında Ülkü oturuyor. Bu Ülkü oturduğu zaman çekilen bir karede böyle yüzü bir tuhaf bir görüntüye bürünüyor. Bununla ilgili biz bir yayın yaptığımızda dediler ki hayır efendim bu bira değil. Nereden biliyorsunuz bira olduğunu? Belki de meyve suyu içiyordu. İşte şimdi görelim bakalım içtiği meyve suyuymuş kendi ağzından. Ülkü Adatepe bakın orada içtiği şeyin ne olduğunu bak bize söyleyecek.
Hadi görelim.
Atatürk'ün gezilerinde devamlı yanında bulunuyorsunuz. Bakın bu fotoğraflar da bunları gösteriyor. Bunlara ilişkin bir anınızı anlatır mısınız Ülkü Hanım? Şu ne efendim?
Evet.
Ne zaman?
Evet, bu Cumhuriyet Bayramı'nda olacak.
Evet, yanındasınız yine.
Bir Cumhuriyet Bayramı'nda. Evet efendim.
Şurada bir fotoğraf görüyorum.
Evet, bu Gazi Orman Çiftliği'ndeki evde.
Evet. Şu efendim?
Evet, bu Gazi Orman Çiftliği'nde bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında.
Evet.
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 Evet, görüntüler açık.
Bana bira içirirken diye kendi ağzıyla da itiraf ediyor.
Kendi ağzıyla da söylüyor zaten.
Daha artık yani kimse ağzını açıp da yok içirmedi içirmedi demesin.
Şimdi evet.